Merhaba arkadaşlar. Biz kar getirdik. Karları boyuyoruz.
Dışarıdan, dışarıdan eve getirdik. Bakın böyle doldurdu annemiz. Bakın ne oluyor. Bakın renk değiştiriyoruz.
Daha poşette var.
Evet, daha poşet.
Kardan adamımız ağlıyor.
Evet, ağlıyor.
Ve boya attı.
Boyaktı ondan.
Ondan öyle boya attı için.
Boyaktı. Boyaktı ondan oldu. Biz de kardan böyle oynuyoruz. Bakın saladan tatlı oluyor. Oynuyoruz. Burada ben de boyaları düzeltiyorum burada. Böyle boyalar değişik düzeliyor. Değişik düzeliyor. Değişik düzeliyor. Bakın böyle düzeliyor. Boyalar gidiyor. Buradan böyle boyalar birbirinden gidiyor. Açık su. Bu da değişik renk gibi oldu bakın. Şu mavi. Böyle değişik renk gibi oldu. Bu ne olacak? Bu da mavi gibi oldu.
Ben de araba yıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben arabamı alıp arabamı yıkayacağım. Arabamı alıp arabamı yıkayacağım. İşte bakın bu arabayı aldım. Bu benim doğum günü arabam. Şimdi onu yıkıyorum. Kalbimde buz var. Karda da benim arabam var. Onu bulamıyoruz. Karda benim arabam var. Onu sakladım. Yok arabam. Şu an. Bu arabamı bul.
Aa, orada gölge görüyorum. Sen bularsın.
Aha. Anne bak. Oh.
Şimdi deprem oluyor burada.
Aa, biz sakalıyoruz.
İşte bu dev büyük bir kar.
Aa, benim arabam takladı yapacağım. Bulundu bulundu. Ege arabası bulundu.
Oo. Yapıştırayım. Oo, elim çok buz oldu.
Araba nerede? Ve yeni arabam geliyor. Arabam saklandığı için
Arabam saklandığı için yeni arabam geliyor. Bunu aldım.
şimdi karın içinden çıkıyor.
Ben yeni boya yaptıracağım bu arabayı.
Aha. Arkadaşını da buldu. Oraya koyuyor arkadaşını. Kurutacak şimdi arkadaşını. Orada bir şey buldum.
Anne, anne ben bunu sen beyaz.
Evet. Son arkadaşını da buldum.
Anne ben bunu sarı yapacağım, su istiyor.
Şimdi üç arkadaşını da buluyoruz.
Ha.
Şimdi üç arkadaşını.
Su. Sudan açılacak.
Arkadaşlar. Allah. Ettiler. Ege.
Anne bu ne? Yapsana ya. Çünkü arabamı yeni boyayacağım.
Son arkadaşı da burada. Hmm. Aa. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Size
Abone olup kanalımıza yorum yapmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.